Bu programda return komutunu kullanarak mükemmel sayıyı hesaplayacağız. Mükemmel sayı ne? Kendisi hariç, hemen şuraya not alalım. Kendisi hariç bütün pozitif bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayıya mükemmel sayı denir. Evet. Şimdi bir fonksiyon oluşturalım ilk başta. Mükemmel olsun ismi. Sayımız geldiği zaman bu fonksiyon ne yapacak? Onları belirleyelim. Şimdi bölenlerini toplayacağımız için toplam diye bir değişken oluşturup sıfıra atayalım. Kendisi hariç tüm bölenlerini hesaplayacağım. O yüzden i'den bölenleri saydırmak için range komutunu kullanacağım. Bu da birden başlayıp girilen sayıya kadar gitsin. Kendisi hariç dediği için burada range zaten şuradaki kısmı almamakta. Yani son ifadeyi almıyor biliyorsunuz. O yüzden kendisi hariç birden tüm sayıları tek tek deneyecek, bölecek mi diye. Eğer bölüyorsa bunları toplayacak. If diyorum. Sayı bölümü i eşit eşit 0 ise bölünebilen sayıyı toplamış olacağız. Bu şekilde en sonunda da return komutunu kullanacağız. Return bize neyi döndürecek? Eğer toplam eşitse sayımıza, yani bölümlerin toplamı sayımıza eşitse return bize true değerini döndürmüş olacak. Şimdi ana programı yazalım. Bu mükemmel sayılara 1000 ile 1 ile 1000 arasındaki sayılara bakalım. Yine range kullanacağız. 1,1000 diyelim. Şimdi diyoruz if mükemmel i ise, yani burada true değeri oluştu ise print mükemmel sayı İ diyelim. Evet, şimdi programımızı çalıştıralım. Sintaks hatası var. Şurada virgül unuttuk. Hemen düzeltiyoruz. Çalıştıralım. Mükemmel sayı 6, 28, 496'ymış. 1 ile 1000 arasında. Şunu 10.000 yapalım. Çalıştıralım. Mükemmel sayı bu şekilde. 4 tane çıktı. Programımız bu şekilde arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.